İtalya'nın başkenti Roma'da belediye başkanlığı koltuğu boş kalınca başkentin yönetimi Milano Valisi Francesco Paolo Tronca'ya devredildi. Roma Valiliği tarafından atanan Tronca, önümüzdeki belediye başkanlığı seçimlerine kadar Roma'yı yönetecek. Tronca'nın atanmasında Milano'da düzenlenen Expo iki bin on beşin başarısının etkili olduğu belirtiliyor.
Parlerei di, di modello Milano da
Milano modelinin başka kentlerde uygulanması hakkında yorum yapmayacağım. Bu deneyimin en faydalı noktalarını alıp Roma gibi kendine has bir yapıya sahip bölgelere adapte etmeliyiz.
e adattarlo a una realtà di.
Adı türlü skandallara karışan belediye başkanı Ignazio Marino on iki Ekim'de resmen istifa etmiş ancak iki gün önce bu kararından geri dönmüştü. Dün yirmi altı belediye meclisi üyesinin istifasının üzerine Marino koltuğunu bırakmak zorunda kaldı. Marino son olarak belediyenin kendisine verdiği kredi kartını şahsi harcamalarında kullanmakla suçlanmıştı. Bu iddiaları reddeden eski belediye başkanı hakkında soruşturma başlatıldı.